Ayşe, küçük bir Anadolu kasabasının dar sokaklarında doğmuştu. Çocukluğundan beri gözleri hayallerle doluydu. Aklı başında bir kız gibi davranır ama iç dünyası büyüklere aitti. Arkadaşlarıyla oyun oynarken, o vitrinlere bakar, hayal kurar, kimsenin aklına gelmeyecek düşler kurardı. Ali Efendi, hasta ve yorgun bir adamdı. Yıllarca inşaatlarda çalışmıştı, belinde ağrılarla eve gelirdi. Fatma Hanım ise sessiz, sabırlı, kaderine razı bir kadındı. Ellerindeki her kuruşu kızlarını okutmak için biriktirmişlerdi. Ayşe, derdi Fatma Hanım. Biz okuyamadık, sen oku. Hayatın farklı olsun. Ama Ayşe huzur değil, ihtişam istiyordu. Mahalle düğünleri, sade evlilikler onu tatmin etmiyordu. Altınların sayıldığı, gelinliğin parladığı, insanların imrendiği bir düğün hayal ediyordu. Yıllar geçti. Talipler geldi ama hiçbiri Ayşe'nin hayallerini karşılamıyordu. Bazıları iyi niyetliydi, bazıları çalışkan ama Ayşe'nin hayalindeki lüks ve ihtişam yoktu. Her birini reddetti, her reddedişinde kalbi biraz daha sertleşti. Bir gece ay ışığı odasına süzüldü. Ayşe pencereye bakıyordu. Bekleyemem, dedi kendi kendine. Kendi yolumu bulacağım. O gece bavulunu hazırladı, birkaç kıyafet, bir miktar para, hayalleri. Kapıyı sessizce kapattı ve karanlık sokaklara adım attı. Sabah uyanan Ali Efendi ve Fatma Hanım, boş yatağı görünce yıkıldı. Günler, haftalar, aylar geçti, Ayşe'den haber yoktu. Ali Efendi'nin hastalığı ilerledi, Fatma Hanım yaşlandı. Her gün kapıya bakıyor, her ansızın gelecek bir haber umuduyla yaşıyorlardı. Ayşe şehir şehir dolaştı. Başlangıçta umutluydu. Ama yalnızlık ve para ihtiyacı onu kötü yollara sürükledi. Şehirdeki hayat Ayşe için büyüleyiciydi. Sabahları pencereden dışarı bakar, bir zamanlar oyun oynadığı sokakları hatırlardı. Mahalle değişmiş, eski arkadaşları evlenmiş, bazıları taşınmıştı. Ama en çok aklında anne ve babası vardı. Günler, haftalar boyunca eski kasabaya dair ipuçları topladı. Bankalar, hastaneler, eski komşular. Her yeni bilgi umut verirken hayal kırıklıklarıyla yıkıyordu. Bir gece Murat ile tanıştı. Şık giyimli, kendinden emin, tatlı sözlü bir adam. Ona ilk içkiyi verdi, sonra sigarayı, ardından uyuşturucuyu. Ayşe başta korktu ama Murat onu ikna etti. Bir defa dene, bir şey olmaz. O bir defa hayatını ele geçirdi. Üniversiteyi bitirdiğinde Ayşe artık geri dönüşü olmayan yollardaydı.
Evine döndüğünde ailesiyle karşılaştığında, içlerinde eski Ayşe'yi bulamadılar. Sinirli, tahammülsüz, sürekli para isteyen bir genç kadın vardı. Babası Ali Efendi önce bilezikleri sattı. Sonra tarlayı. Sonra evin eşyalarını. Komşular fısıldıyordu, kızları onları mahvetti. Ali Efendi geceleri uyumuyor, Fatma Hanım sessizce ağlıyordu. Ayşe lüks hayatın içine tamamen girdi. Artık zengin olmuştu. Pahalı arabalar, şık evler, gösterişli partiler. Ama içindeki boşluğu hiçbir şey doldurmuyordu. Her gece uyuyamıyor, aynaya baktığında kendini tanıyamıyordu. Vicdan, geceleri sessizce çığlık atıyordu. Ben ne yaptım, diyordu Ayşe kendi kendine. Ama zaman geçmiş, geri dönüş yoktu. Ayşe, yıllar sonra mahallesine geri döndü. İnsanlar ona tanımadık gözlerle bakıyordu. Kapı kapı dolaştı. Her ev ona geçmişi hatırlatıyordu. Günler, haftalar boyunca kasabada gezindi. Bankalarda, kayıtlarda, hastanelerde aradı. Her köşe ona hatırlatıyordu, kaçtığı hayat, kaybettiği zaman, yitirdiği aile. Geceleri rüyasında annesi Fatma Hanım'ı ve babası Ali Efendi'yi görüyordu. Ellerinde sıcak yemekler, gözlerinde sevgi dolu bakışlar. "Biz buradayız," diyordu rüyalarında. Uyanınca elleri boştu, içi yanıyordu. Sonunda mezarlığa ulaştı. Anne ve babasının yan yana yatan mezar taşlarını gördü. Dizleri çöktü, ellerini toprağa koydu ve yılların yükünü hissetti. Sessizce ağladı. Ben geldim. Çok geç kaldım. Ayşe mezarlıkta saatlerce kaldı. Gözleri yaşlı, kalbi kırık, vicdanı ile baş başa.